Anneciğim neden ayağını bile bile suya koyuyorsun? Hadi kızım. Islatma ayağını anneciğim, ıslatma. Diş fırçanı ver bana. Poşete koyalım mı? Elinde mi taşıyacaksın eve kadar? Aryaeliz, elinde mi taşıyacaksın eve kadar? Bilseydim fırçayı böyle seveceğini sana çoktan almıştım. Fırçana bakabilir miyim? Çok tatlıymış ama. Üstünde resim var. Şekilli bir fırça. Evet, kapağı da var. Tamam, dur dur. Koşma. Dur, hava ala ala gidelim eve. Hayır, onu açmayı düşünmüyorsun değil mi Arya? O açılmaz kızım, burada değil. Evde açacağız. Gel bu tarafa, bu tarafa gel. Atla. Atlayabilir misin? Atlayabilir misin? Aryaeliz. <laughs> Elinden mi tutayım? Ver elini bana. Ver elini bana. <laughs> Tamam. Elimi tut, öyle atla. Ne oldu? Anneciğim ağzına koyma dedim ama. Arya çıkartır mısın ağzından? Çıkar anneciğim. Yıkamamız lazım onu. Sen bebeği gördün, bebeğe mi bakıyorsun? Bizde de bebeği var. Hadi gel. Evet, bay bay bebeği. Koşma. Hayır hayır koşma. Koşarsan anne çok üzülür. Koşma. Tamam mı? Gel. Gel bana gel. Korktun mu? Ne oldu? <laughs> Bir dakika, sen yoruldun mu? Gel o zaman orada seni kucağıma alacağım. Sen normalde yorulmazsın ama. Ne oldu? Ne oldu, yoruldun bugün sen?
Aa, yere yün sermişler. Gördün mü Arya? Yün sermişler. Anneyi bekle ama koşma. Koşmuyoruz. Yavaş yavaş yavaş. Anahtarı vereyim mi sana? Kapıyı aç bize. Olur mu? Al. Al bize kapıyı aç. Hangi anahtar biliyor musun peki? Diş fırçanı ver bana. Ben tutayım. Sen kapıyı aç bize. E, tamam hadi aç. Ama yanlış anahtarı şu an kullanıyorsun. O anahtar değil ki. Öbürü öbürü. Öbürü anahtar. Bak burada iki tane var ya. Bak bu.
Bu.
Bununla açacaksın. <laughs> Açtın mı? E, açıldı işte. Aferin sana. Bravo. Kapıyı açtı Arya bize. Aa. Şimdi anahtarımızı çıkar. Çek anahtarımızı. Çevir. Heh, çek şimdi. Aferin sana. Alkış. Ver bana. Teşekkür ederim.